Tecrübe Eğitim'in sevgili öğrencileri, merhaba. Uzun bir eğitim boyunca sizlerle birlikte olacağım. Çok şey konuşacağız, anlatacağım çok şey var size. Neyi konuşacağız? Etkili ve güzel konuşmayı konuşacağız. Neyi konuşacağız? Diksiyonu konuşacağız. Çünkü etkili ve güzel konuşmayı öğrenebilmenin yolu tabii ki diksiyon eğitiminden geçiyor. Diksiyon ya da diğer bir deyişle etkili ve güzel konuşma, dev iletişim başlığının altında yer alan neredeyse bir numaralı en özel alt başlıktır. İletişim dev başlığını tarif etmek gerekirse, Allah hepinize sağlıklı, güzel, uzun ömürler versin. İlk nefesinizde, yani hayata merhaba dediğiniz nefesle son nefesimiz arasında içinde bulunduğumuz en önemli kavramdır iletişim. Konuşuruz. Sürekli konuşuruz. Zaman zaman bakışlarla anlaşırız ama yine konuşuruz. İşimiz dolayısıyla konuşuruz, sohbet etmek için konuşuruz, dedikodu yapmak için konuşuruz, tanıtım yapmak için konuşuruz, savunma için, ders anlatmak için. Ne olursa olsun her seferinde konuşuruz. Konuşmak özel bir durum. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır sözünün aslında bu eğitimle hangi noktalara kadar geldiği ve sizlerin resmi eğitimde görmediğiniz pek çok konuyu bu eğitim sırasında tamamladığınıza bizzat tanık olacaksınız. Burada ezber bozacağım sizlere. Burada aslında bir yandan da resmi eğitimde pek yer almayan o analitik sistem, yani soru sor, cevap ver. Tabii ki ben bu soruyu sorduğumda sizden cevap alamayacağım ama diyeceğim ki bakın burada bunu tekrar edin. Sorun kendinize, acaba ben bunu doğru telaffuz edebiliyor muyum diye. Yani kısacası mesajımızın yerine ulaşıp ulaşmadığını, ne kadar güvenilir ve inandırıcı olduğumuzu bu eğitimler boyunca daha iyi anlayacağız, daha iyi pekiştireceğiz. Zafer Bey, hocam bugüne kadar inandırıcıydık, güvenilirdik, aynı zamanda mesajlarımız net anlaşılabiliyordu. Biz işimizi yapıyorduk, tabii ki yapıyordunuz ama yapmak var, bir de yapmak var. Burada ikinci yapmak bölümünü gerçekleştireceğiz. Çünkü resmi eğitimde yer almayan pek çok bilgiyi size aktaracağım. Resmi eğitimde yer almayan pek çok uygulamayı size yaptıracağım. Çünkü aynı zamanda biz bu yöntemle doğruya varabiliriz. Bu yöntemle etkili ve güzel konuşma dediğimiz konuyu halledebiliriz.
Dünyanın en güzel, en eski dillerinden birine sahibiz. Türkçemiz. Aslında keşke şu anda karşı karşıya olsaydık da size soruları sorsaydım. Eminim ki şıkları görmek istiyoruz derdiniz bana ama şıkları ben hiçbir zaman vermem. Ve karşılıklı olarak aslında bu dilin inceliklerini her sorunun ardından verdiğim cevapta ne kadar şaşırdığınızı keşke görebilseydim. Ama hissediyorum, hissedeceğim. Bu soruları sorduğumda sizin beni izlerken verdiğim cevaplarla ne kadar şaşırdığınızı veya şaşıracağınızı hissedebileceğim ve en azından tahmin edebileceğim. Evet, dünyanın en güzel dillerinden bir tanesi. Sevgili katılımcılar, sevgili öğrenciler, Türkçenin ne kadar eski bir dil olduğu konusunda hiçbir fikriniz var mı? Örneğin, hadi demin dedim ki şıkları vermeyeyim. Şimdi vereyim. Peki desem ki A 120 yıllık bir dil, B 314 yıllık bir dil, C 5600 yıllık bir dil, D 8500 yıllık bir dil. E hiçbiri. Acaba hangisini seçerdiniz? Eminim ki doğru cevabı vermekte zorlanırdınız. Çünkü 8500 yıllık bir dilden bahsediyoruz. Dünyanın en eski dillerinden bir tanesi Türkçemiz. Ne kadar önem veriyoruz? Gerçekten özellikle bir çevrenize bakın bu eğitime başladığınız andan itibaren. Özellikle tabelalara bakın. Tabelalarda gerçekten ne kadar Türkçe sözcük kullanıyor? İnsanlar, iş yeri sahipleri lütfen dikkat edin. Ayrıca sosyal medya yazışmalarında, ayrıca televizyonlarda karşınıza gelen programcılar, spikerler kim olursa olsun bir dikkat edin. O güzelim dilimizin, Türkçemizin içine hangi sözcükleri sıkıştırıyorlar? Sırf çok biliyor diye görünmek, biraz daha entelektüel hava verebilmek veya başka nedenlerle. Ve ben biliyorum ki bu eğitimi tamamladığınızda bugüne kadar, şu ana kadar beğendiğiniz programcı, beğendiğiniz spiker, beğendiğiniz sunucu her kimse onlara daha dikkatli yaklaşacaksınız. Ve başkalarını beğenmeye başlayacaksınız. Ve bugüne kadar beğenmediğiniz işte bu kategorideki insanlar size daha iyi gelmeye başlayacak. Kimin için gerekli? En başta bir parça söylemiştim ama herkes için gerekli olan bir eğitim. Başlayalım. Öğretmenler için, yargı mensupları için, sunum yapanlar için, ürünle hizmet tanıtımı yapanlar için, doktorlar için, hemşireler için, herkes için, 7'den 77'ye herkes için. Çünkü bizim dilimiz. Buna hem sahip çıkmalıyız hem de gerçekten güzel konuşabilmek adına eğitim almalıyız. O güzel cümleyi şimdi tekrar etmem gerekirse eğitim şart. Bu konuda daha da şart, bundan emin olun. Az önce bir soru sordum. Dedim ki Türkçe kaç yıllık bir dildir ve onunla ilgili bir cevap verdim.
Şimdi mesela desem ki resmi eğitimi bir parça hatırladığınızda yıllar öncesine gidin. Belki beni şu anda seyreden bir lise 2 öğrencisi, belki üniversite öğrencisi, belki okul yıllarını çok geride bırakmış bir izleyicim, bir öğrencim şu anda bu dersi izliyor. 10 yıl olmuş, 20 yıl olmuş, hiç fark etmez. Bugüne kadarki en yaşlı öğrencim 76 yaşında emekli bir edebiyat öğretmeniydi. Onun için her şeye, her kesime, her yaşa çok aşinayım. Bundan emin olun. Çünkü yaklaşık 20 yıldır eğitim veriyorum. Ve Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nda yaklaşık 37 yıl hizmet verdim. Ana haber bülteninde programlar yaptım, muhabirlik yaptım, montaj yaptım, yönetmenlik yaptım, her şeyi yaptım. Aynı zamanda Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Bölümü mezunuyum. Bir diğer işim de senaristlik ve film yönetmenliği. Dolayısıyla hem okulluyum hem de alaylıyım. Yani işin uygulamasından da geliyorum. Dolayısıyla A'dan Z'ye tabii ki bilmediğim şey var. Hele de şu yok mu? Her gün bir şey okuduğunuzda ne kadar cahil olduğunuzu bir kere daha fark edip yeniden okuma ihtiyacı hissediyorsunuz. Onlardan biri benim. Hala eksiklerimi tamamlamaya çalışıyorum. Çünkü bu eksikler hiç bitmeyecek. Kendime yatırım yapıyorum. Kendime yaptığım bu yatırımla aslında sizlere yatırım yapmaya çalışıyorum. Kendime yaptığım yatırımla sizlere bilgilerimi, yaklaşık 40 yıllık deneyimimi aktarıyorum, paylaşıyorum. Bunlara sizler de ortak olun diye. Türkçe dünyada en çok konuşulan kaçıncı dil biliyor musunuz? Bu bölümde, ilk bölümde sohbet ediyorum sizle. Hemen de derse başlamayalım. Çünkü bir başlayacağız, ilkokul 1'e neredeyse gideceğiz. Ama yine söylemiştim ya, sizi mümkün olduğunca sıkmadan, elimden geldiğince zevkli bir şekilde o dönemleri geçeceğim ve asıl vurucu olan bölümlere ulaştıracağım. Bundan emin olabilirsiniz. Türkçe dünyada en çok konuşulan kaçıncı dil? Beşinci dil biliyor musunuz? Dünyada en çok konuşulan beşinci dil. Ve son zamanlardaki gelişmeleri, haberleri takip ediyorsanız, Türk devlet ve toplulukları yavaş yavaş resmi dillerini Türkçe ilan ediyorlar. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve bu sayılar arttıkça dünyada en çok konuşulan dördüncü dil olacak Türkçe. Bu kadar önemli. Sadece bizim için değil, dünya için de. Düşünsenize. Kapıkule'den girdiniz Türkiye'ye ve doğuya doğru gidebildiğiniz kadar, Tanrı Dağları'na, Tien Shan'a kadar çok geniş bir coğrafyada başka bir dil bilmenize gerek yok. Hoca bizden geçti, Zafer Bey bizden geçti bunlar. Tamam. Evlatlarımız ve onların torunları, onların çocukları bundan faydalanacaklar. Tek bir dille, Türkçe ile hayatlarını idame ettirebilecekler. Belki orada yerleşecekler, orada yaşayacaklar, orada evlenecekler, orada çoluk çocuğa karışacaklar. Akrabalarımız çünkü.
Türk devlet ve toplulukları çünkü. Dolayısıyla bu kadar önemli bir dile sahibiz sevgili öğrenciler, sevgili katılımcılar. Biraz daha Türkçe ile ilgili size bilgi vereyim. Örneğin resmi dilin dışında size bir soru soracağım ve diyeceksiniz ki hoca bunu sorduğuna göre kesin bu cevap farklı olmalı. Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil midir? Eminim ki hala pek çok öğretmenimizin ısrarla bir şekilde direndiği bir cevabı veriyor olabilirsiniz. Evet, Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dildir diye. Hayır, Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil değildir. Türkçe yazıldığı gibi okunmaya en yakın dillerden biridir ama yazıldığı gibi okunmaz. Fransızcayı düşünün. Her yerde artık bulunduğunuz şehirde bile bir Fransız markası vardır. Örneğin benim şu anda aklıma gelen Yves Rocher diye yazan bir Fransız markası var. Burada reklam yapmıyorum. Burada sadece örnek vermek adına söylüyorum. Yves Rocher diye okunuyor. Türkçe'de böyle. Türkçe'de her şey yazıldığı gibi okunmaz ve Türkçe'de özellikle ve özellikle yumuşak G'nin bu anlamda çok büyük rolü vardır. Bir soru daha. Türkçe'de kaç harfimiz var? Biliyorum. 29 demeye çekiniyorsunuz şu anda. Çünkü Zafer Kiraz, çünkü hoca bunu soruyorsa kesin bu işin içinde bir bit yeniği var diyorsunuz ve kolay kolay da 29 demediniz ya da fısıltı halinde 29 gibi bir tepki verebildiniz veya bu şekilde söyleyebildiniz. Haklısınız, tedirgin olmalısınız. Ne dedim size? Ezber bozacağım dedim. Ve bu ezberi bozduğumda göreceksiniz ki aslında konuştuğumuz dilden çok farklı bir dille karşı karşıyayız. Bu kadar net. Cevabı mı? Bu dersin süresi bitti. Bir sonraki derste önce bunun cevabını vereceğim. Sonra biraz daha Türkçe ile ilgili bilgiler verdikten sonra derslere başlayacağız. İkinci derste görüşmek üzere.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.